Dünya üzerinde paylaşımın ne kadar adaletsiz olduğu fakir ülkeleri gördükçe daha iyi anlaşılmakta. Birliste nokta com'dan aldığım verilerle dünyanın en fakir on ülkesi. Gelirin büyük bir kısmını kahve, kakao ve pamuk ihracatından elde eden Togo'da kişi başına düşen yıllık gelir sekiz yüz otuz iki dolar. Ülkenin yarısından fazlası uluslararası yoksulluk sınırı olan günlük bir nokta yirmi beş dolardan az kazanmakta. dokuz. Sierra Leone. Batı Afrika'da yer alan ve resmi dili İngilizce olan ülke değerli madenler bakımından oldukça zengin bir coğrafyada bulunuyor. Dünya üzerindeki önemli elmas kaynaklarının bulunduğu Sierra Leone, Leonardo DiCaprio'nun başrolde oynadığı Kanlı Elmas filminde de konu olmuştur. sekiz. Orta Afrika Cumhuriyeti. Uranyum, petrol, altın ve elmas gibi birçok maden kaynağına sahip ol- olmasına rağmen Orta Afrika Cumhuriyeti'nin dünyanın en fakir ülkesinden biridir. yedi. Nijerya. Topraklarının yüzde sekseninden fazlası Sahara çölüyle kaplı olan Nijerya, Afrika'nın en kalabalık ülkesidir. Nüfus yoğunluğunun fazla olması kişi başına düşen ge- gelirin düşük olmasına etkilidir. altı. Eritre. Yıllarca Etiyopya egemenliğinden ayrılmak için bağımsızlık mücadelesi veren ve sonunda bin dokuz yüz doksan üç yılında başarılı olan Eritre, zaten kısıtlı olan ekonomik kaynaklarının büyük bir çoğunluğunu askeri harcamalara ayırmaktadır. Ülkede sanayi üretimi yok denilebilecek kadar azdır ve kişi başına düşen yıllık gelir altı yüz altmış dokuz dolardır. Buna rağmen en pahalı benzini kullanan ülkeler sıralamasında zaman zaman Türkiye'yi geride bırakabilmiştir. beş. Somali. Son yıllarda Türkiye'den gönderilen yardımlarla gündemde olan Somali, dünyanın en fakir ve can güvenliğinin en düşük olduğu ülkelerden biridir. dört. Burundi. Orta Afrika'da bulunan ve oldukça küçük bir ülke olan Burundi'de halk genel olarak tarımla uğraşmaktadır. Ülke en büyük dış geliri kahve ihracatından elde etse de kişi başına düşen yıllık gelir yalnızca dört yüz on dolardır. üç. Liberya. Liberya, zenci kölelerin Afrika'ya geri gö- gönderilmesi amacıyla A B D tarafından başlatılan bir projenin ürünüdür. Günümüzde hala elektriğin olmaması ülkenin ekonomik durumunun ne seviyede olduğunu anlaşılması için yeterlidir. iki. Zimbabwe. Günlük enflasyon oranı bile birçok ülkenin yıllık enflasyonundan yüksek olan ülkede bir kilo et almak için bir bavul dolusu parayla gitmeniz gerekmektedir. iki bin on üç yılı içerisinde Zimbabwe Maliye Bakanı'nın yaptığı açıklamaya göre ülkenin kasasında yalnızca iki yüz on yedi dolar kalmıştır.
bir. Demokratik Kongo Cumhuriyeti. Eski adı Zaire olan ve bin dokuz yüz altmış yılında Belçika'dan bağımsızlığını ilan ederek ayrılan Demokratik Kongo Cumhuriyeti, yüz ölçümü açısından Afrika'nın ikinci büyük ülkesi olsa da dünya üzerinde yaşam standartının en düşük olduğu ülkedir.
Move, bitch, get out the way. Get out the way, bitch, get out the way. Move, bitch, get out the way. Get out the way.